Sinemanın kartı maksimum sunar. Sinemanın büyülü dünyasında bu haftaki konuğumuz Ozan Güven.
Mis gibi ismim var benim. Borislav Milic.
Kamerayla yukarıdan çekseniz bu şekilde bak. Yürüyor gibi oluyor. Mesela elimi cebime sokuyorum. Bak.
Geçen gün bir senaryo geldi. İşte adam yataktan kalkar, gider aynada saçlarını tarar ve sonra koltuk altından çıkan e, kanatlarıyla e, falan bir şey. Sonra kapattım, dedim ki bu ben değilim.
Bu haftaki konuğumuz Ozan Güven. Ozancığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Ee, hemen konuya girmek istiyorum. Sen böyle oyunculuk yapmazsa ölecek meslektaşlardan mısın?
Yo.
Yok değil mi öyle bir şey?
Hayır yok. Ee, yani ama ömrümün sonuna kadar oyunculuk yapmak istiyorum ama yapmazsam da öleceğim gibi bir durum yok. Ama e, mesleğimi çok uzun süre yapmakla ilgili bir derdim var. O yüzden de daha az e, iş yapıyorum. E, daha çok yaptığım işten daha çok zevk almaya çalışıyorum böylece. O yüzden de e, evet mesleğimin hastasıyım ama olmasa da ölmem herhalde.
Senin tabii bir de dansçılık geçmişin var değil mi konservatuvarda? Yani modern dans bölümünde.
Var. O konuyla ilgili konuşmak istemiyorum.
Tamam.
<laughs> Yani tabii ki şey, şey e, e, konservatuvarda <clears throat> evet ben e, oyunculuk okumadım, modern dans okudum.
Burayı kesiyoruz. <laughs> Hayır, olabilir canım.
E, bir bir vesileyle Şayka Tekant'ta o zamanlar tiyatro yapıyordum ve e, konservatuvar sınavına girecektim. Şayka şey dedi, tiyatro mu okuyacaksın? Ben dedim tiyatro okumak istemiyorum ama bir şey de çalamıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Modern dans bölümü var dedi. O zaman öğrendim modern dans bölümü olduğunu konservatuvarlarda. Yani müzikal bölümünü biliyordum ama e, konservatuvarda modern dans okudum ve en uzun ben okudum. sekiz sene okudum.
Bitirdin, mezun oldun.
E, Son bir senede e, okulda ilişkim kesildi. Sonra askere gittim. Şimdi dönünce işte gel okulu bitir dediler. Bir ara gidip son bir dersimi verip okulu bitirmeyi düşünüyorum.
Gideceksin yani.
Gideceğim.
Git tabii.
Biraz göbeğimin inmesini bekliyorum.
Peki sen ilk e, bu yani oyunculuk mesleğine başladın. Sonra da tabii bir şekilde hep böyle çok gerçekten iyi işler yaptın. Arada hiç fire oldu mu ben bilmiyorum. Benim takip ettiğim yok, bildiğim. Pişman olduğun bir işin var mı mesela? Yoksa gerçekten hep hep iyiye iyiye gidiyorsun. Bu bence bir oyuncu kariyeri için çok önemli ama bu seçimden ibaret bir şey mi? Yoksa şans faktörü sence ne kadar bunun içinde?
Elbette ki şans çok önemli bir şey ama ben çok e, benim için çok kıymetli bir projeyle başladım ilk e, oyunculuk hayatına. Yani, yani tiyatro yapıyordum, çocuk oyununda oynuyordum ve o zamanlarda da hem ayakkabıcılık yaptığım için pek de umurumda değildi televizyona çıkmak ya da işte başka şeyler yapmak çok da umurumda değildi.
İkinci Bahar'la.
Yani tiyatro yapıp devam ediyordum hayatıma, para kazanıyordum ayakkabıcılıktan falan. O yüzden de böyle bir hani illa bir şeyler olsun diye kovalamadım. Kovalamayınca da insanın yolu daha da açık oluyor. Yani akışına bırakıyorsun hayatı. İkinci Bahar'la başlayınca e, öyle bir kadro, öyle bir hikayeyle e, sonrasında da daha seçici olmaya başlıyorsun. Bu da benim aslında bu benim şansımdı. Bir taraftan da şanssızlığımdı. E, bir sürü şey deneyebilecekken e, küçük yaşta böyle birdenbire çok yukarıda bir yerde bir işten öyle bir işle başlayınca aslında hem şansım hem de şanssızlığım oldu ama iyi ki onunla başlamışım ve sonrasında da işte
Jübileyle başladın.
Oyunculuk yapmakla ilgili çok fazla bir telaşım olmadığı için e, hoşuma giden ve içinde olmak istediğim işleri e, yapmak istedim ve hayatta bana biraz yardım etti.
İçinden nasıl geliyorsa. Hadi. Hangi duası almaya geldik?
O yüzden de senin dediğin gibi bir şey oldu galiba, bilmiyorum. Yani ben bunu çok hani bir kariyer planlaması yapıp başlamadım hayatıma. Hala da yok öyle bir şeyim. O yüzden de galiba iyi oldu. Bilmiyorum.
Bence çok güzel olmuş. Yani, tabii şöyle bir şey var mesela, starlar var ve oyuncular var diyebiliriz aslında. Aslında sen bir starsın gerçekten. Ama aynı zamanda bir aktörsün. Yani e, bunu nasıl ifade edebilirim tam olarak aradaki farkı sen çok iyi biliyorsun ama bu işte senin seçimlerin bence bunu bağlayan şey. Evet sen, sen böylesin ama duruş olarak da sen gerçekten hayatın içinde ve bir şekilde yaptığı işi aslında çok da büyük ve çok da şişirmeden e, gerçekten yürür gibi oyunculuk yapıyorsun bence. Ama her seferinde de ben seni izlerken bir şekilde mıhlanıyorum. Çünkü e, onun adına samimiyet, doğallık artık oyunculukta bu nasıl tanımlanıyor bilmiyorum ben. Ama bunun bir metodu olması lazım. Yani sen aldığın bir senaryoyu e, icra etmeye başlarken acaba nasıl nasıl bir yöntem uyguluyorsun? Nasıl icra ediyorsun?
Galiba e, yani bu benim öyle uzun uzun diye düşünüp karar verdiğim bir şey olmuyor. E, bir hikaye, bir, bir proje geldiği zaman bir senaryo, e, işte Michael Caine senaryoyu açıyor. Birinci sayfada var. Ortadaki sayfayı açıyor. Orada var. Sonunda da var. O zaman kabul ediyorum diyor <laughs> senaryoyu. Yani ben şöyle bir yol izliyorum galiba içgüdüsü. Ben hikayenin bütünüyle çok ilgileniyorum. Yani e, kötü bir filmin iyi, iyi oyuncusu olmak bana bir şey kazandırmaz ama iyi bir filmin ortalama oyuncusu olmaya razıyım. Yani çünkü o tek başınıza yaptığınız bir şey değil. Sinema hep tırnak içinde kolektif bir iştir ya. O yüzden de ben hikayenin peşinde çok, e, hikayeyle çok ilgileniyorum. Hikaye güzel olunca da, e, hikayeye hakim olunca da, işin bütününe hakim olunca oynayacağın karaktere daha fazla e, hakim oluyorsunuz ve o yüzden de e, galiba böyle neticeler çıkıyor. Ya bilmiyorum, hani daha yapılacak çok şey, öğrenecek çok, gidilecek çok yol var ama bir röportajda şöyle bir şey söylemişim. Çok az röportaj yapıyorum. İşte siz şimdi genç kızların sevgilisisiniz falan gibi bir şey söylemişler. İstanbul Masalı zaman. Ben de şey demişim. Ben değilim o başka aday bulsunlar kendilerine. Yani çünkü e, çok konforlu bir alan. Evet, suratınız ve fiziki özelliklerinizden dolayı seviliyor olmak ve e, iş yapıyor olmanız bir avantaj. Fakat bu surat aynı kalmayacak ki kalmadı. Sakallarım beyazladı, saçlarım döküldü.
Gittikçe daha iyi oldu ama.
Bilmiyorum ama yani geçen gün bir senaryo geldi.
Maşallah.
İşte adam yataktan kalkar, gider aynada saçlarını tarar ve sonra koltuk altından çıkan e, kanatlarıyla e, falan bir şey. Sonra kapattım, dedim ki bu ben değilim. Saçlarım yok. <laughs> Kanatlarım hiç yok. E, ben dedim bu değilim. Yanlış kast yapıyorsunuz. Yani mesele e, güzel görünmek değil. Oynayacağın karakterin nasıl gözüktüğüyle ilgileniyorsa insan o zaman biraz daha galiba Doğruya biraz daha yaklaşıyor. E, o yüzden de gö- görüntümle çok fazla ilgilenmiyorum. Zaten o da beni yavaş yavaş terk ediyor.
Tabii zaten senin seçimlerin de aslında eğer özellikle fiziği ön plana çıkarak seçimler yapmış olsaydın bambaşka işlerde yapmış olurdun. Öyle seçeneklerin de oldu. Ama sen seçimlerini öyle de yapmadın. Öyle de kurmadın zaten. Yani senin otuz yaşında yaptığın şey bambaşka bir tatta. Bence ellide yaptığında bambaşka bir tatta olacak. Hatta yetmiş yaşında yaptığın işler de bambaşka tatlarda olacak. Peki birlikte çalıştığın insanlarla, e, ne kadar yakının olursa olsun bu insanlar, iş yaparken çatıştığın ya da hakkını savunman gereken şeylerle de karşılaşıyor musun?
Her zaman.
Ya.
Yani e, tartışmasız, kavgasız bir setimi hatırlamıyorum. Kavgasız derken iş içinde olan kavgalardan bahsediyorum. En son annemin yarasını çekerken Ozan Açıktan'da birbirimizi parçalıyorduk. Yani gerçekten birbirimizi parçalıyorduk ama bütün bunlar, yani iki taraf da bunun iş içinde olduğunu bildiği zaman, kişisel algılamadığı zaman o zaten işe çok yarayan bir şey.
İş bütün çiftliğin angaryası. İki hafta denerim. Evet efendim. Evet efendim abi. Mis gibi ismim var benim. Borislav Milic.
O yüzden de bana göre inandığım bir şey varsa senaryoya ya da hikayeye ya da işle ilgili bunu söylemeden duramıyorum. Çünkü o filmin ben iyi olması için parçalarından bir tanesiyim. O yüzden de bununla ilgili mücadele etmem gerekiyorsa son güne kadar bununla mücadele ediyorum. Eğer ki saçma bir şey söylüyorsam da ve karşımdaki bana bunu anlatabiliyorsa buna da ikna olabiliyorum. Çünkü düşündüğüm şey benim iyi olmam değil, işin iyi olması. Yüzde yüz böyle düşünüyorum.
Çünkü sen aslında işin bütününü bir hikaye anlatıcılığı olarak görüyorsun değil mi?
Sinema başka ne işe yarar ki? Evet, böyle söyleyince başka hiçbir işe yaramaz gibi bir sonuç çıkmıyor ama sinema bundan ibarettir.
Hayır, hayır, çok doğru. Evet.
Olan bir şeyi anlatmak, kendine göre yorumlamak ve insanlara bunu göstermenin en iyi yolu sinemadır.
Peki bir izleyici olarak Türkiye'deki sinemanın gidişatını nasıl buluyorsun?
Ya bu eskiden daha az sayıda film üretiliyordu. Şimdi bu kadar fazla filmin üretiliyor olması bence çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Yani beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama insanların bir şeyi denemeye kalkması ve bunu cesaret etmesi e, elbette ki çok sevindirici. E, Her yapılan başyapıt olmak zorunda değil. Ayrıca kötü filmlerde ne yapılmaması gerektiğini öğrenebilirsiniz. Bir oyuncu olarak, bir yönetmen olarak, bir seyirci olarak. Bir seyirci olarak da karşılaştırma imkanı bulursunuz. İyi film nasıl olur, kötü film nasıl olur? Bunların zaman içinde ayıklanıp e, bambaşka yerlere gideceğini düşünüyorum. Ama en azından böyle bir artık e, bir sürü şeyin denendiği bir sektörümüz var ve var olmaya başladı. Bu bence çok sevindirici bir şey Türk sineması adına.
Ee, oyunculuk yaptığın kulvarlar denir mi onu bilmiyorum. Komedide ya da dramda ya da vesaire. Bu, bu yaftalanma durumu var ya. İşte bir süre komedi işte oynadın. Ee, ve bir komedi oyuncusu oldun. Sonra işte aslında acaba dramda mı oynadın, ne oldun sen? Böyle bir, böyle bir algı var. Sen oyunculuğu böyle algılıyor musun acaba?
E, Komedi oyunculuğun en zor dallarından bir tanesi, en zor olan kısımlarından bir tanesi. Ben hiçbir zaman kendimi hani böyle bir ben komedi oyuncusuyum diye değerlendirmedim. Çünkü gerçekten zor bir iş. Ee, Cem'le yaptığımız filmlerde de ben hani bir sürü çocukluk hayalimiz var ve onları gerçekleştiriyoruz gibi bakıyorum. Böyle sonra böyle bir set bitiyor, film bitiyor ve onların afişlerini gördüğüm zaman ah aslında biz yani evet bir sürü insanın seyredeceği bir şey yaptık oluyor. Ama yaparken hani gerçekten oyun oynuyoruz gibi geliyor bana. Ee, küçükken kim kovboyculuk oynamadı ki, sonra büyük büyük büyüdüğümüz zaman, büyük adam olduğumuz zaman büyük oyuncaklarla bunu oynuyoruz gibi geliyor. Bu, bu duyguyla yapıyorum bunu. Ve asla kendime bir ben komedi oyuncusuyum falan diyorum. Ben oyunculuk yapmaya çalışan bir, bir adamım yani, öyle çok abartılacak bir şey de yok mesela.
Oyun oynamak işte onun özü ve o güzel bir şey.
Evet, sonrasında da afişleri görünce çok tuhaf hissediyor insan kendini.
Çok teşekkürler. Ayağına sağlık, ağzına sağlık.
Rica ederim.
İyi ki geldin.
Ne demek? Kolay gelsin.
Ozan Güven konuğumuza teşekkür ediyoruz.
Herkes sinemaya gidebilsin diye Türkiye'nin bankasından büyük fırsat. Şimdi İş Bankası Maksimum Kart'la tüm Sinemaksimumlarda hafta sonu dahil her gün ilk seans yalnızca yedi lira. İyi seyirler.
Ozan Güven'e bu güzel sohbeti için tekrar teşekkür ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.